Sonra Sivas'a gittim. Sivas'ta 100.000 kişiyle mitingimizi yaptık. Yiğidolar acayip geliyor. Acayip. Kardeşlerim, her fırsatta altını tekrar tekrar çizdiğim gibi bizim siyasetimiz eser ve hizmet siyasetidir. Ankara, Sivas yüksek hızlı treni yaptık mı? Yaparsa Fuat Bey ilk açılışını yaptı. Ben de dün tekrar gittim. Meğerse coşku acayip. Ama bir Sivas'ta arkadaş vardı. Yedili Masa'nın çevresinde. Yedili Masa'nın çevresindeki arkadaş hala Sivas'a gidemedi. Halbuki bak tren de hazırladık sana, yüksek hızlı tren. Konforu yüksek. Onunla da gidebilirsin. Gidemedi. Gidemedi. Niye? O Bay Bay Kemal'in takdimiyle görevliydi. Onu yaptı. Ama biz gidiyoruz. Niye? Biz Sivas'ı Allah için seviyoruz. Ve Cumhur İttifakı Sivas'tan 4 milletvekili çıkardı. 5'in 4'ünü hamdolsun bize verdi. Biz de tabii Sivas'ı boş bırakmadık, bırakmayız.